Merhaba kıymetli kalem severler. Yazın sıcak günleri başlamadan elimden geldiği kadar kalem tanıtımlarımı yapıp kısa bir tatile de çıkmayı düşünüyorum mümkün olursa. Burada yeni bir modelle huzurlarınızdayız. Pelikan'ın daha önce kısa hızlı tanıtımlarını yaptığım yeşil kalemi vardı. Bu da siyah versiyonu. Pelikan MK10 1968-70 üretimi olan kalemler. Burada da daha önceki yeşil versiyonu görüyoruz. Pelikan MK20 ve MK30'un yanında. MK değil pardon, bunlar M30, M ve M20'nin modelleri. Şimdi bu kalemlerin de burada bulunmasının tabii ki makul sebepleri var. Pelikan'ın bu MK tabiri bazı kişiler tarafından Mers Krell üretimi olarak anlaşılmış ve internette bazı yerlerde bu tarz yazılar da var. Bu yanlış anlaşılma da son derece normal geliyor. Çünkü birçok sitede Pelikan'ın 120 ve 400 modellerinin Mers Krell tarafından üretilmiş versiyonlarında kısaltma olarak MK ifadesinin kullanılması nedeniyle böyle bir yanlış anlamaya mahal verilmiş. Aslında bunlar Mers Krell üretimi değil. Pelikan'ın bizzat kendisinin ürettiği kalemler. Peki bu MK nedir? Önce onunla başlayalım. Pelikan M modelleri ve MK modellerinin arasında şu var. M dediğinde Pelikan genellikle model numarasını tabir etmek için kullanıyor. Model yani bildiğimiz model kelimesi. K kelimesini eğer M'nin yanında kullanıyorsa da genellikle, gerçi bunun istisnaları sonraki yıllarda çıkmış ama bu yıllar için konuşuyoruz. 70'li yıllarda plastik kapaklı versiyonları tabir etmek için kullanmış Pelikan o yıllarda. Bu kalemlerde gördüğünüz gibi plastik kapaklı, plastik gövdeli, pistonlu kalemler. M ifadesi varsa bir kalemin yanında da o %99 ne oluyor? Yeni versiyonlarda bazen bu kurallar nedense uyulmamış sonraki yıllarda ama pistonlu oluyor. Yani M varsa bir kalemde pistonlu bir model, K varsa MK şeklinde geçiyorsa bu da onun plastik kapaklı olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela şunlarda K ifadesi yok. Gördüğünüz gibi krom bir kapağa sahip bu kalem. Ya da gümüş rengi bir kapağa sahip. Bunun klipsi hafif yamulmuş. Hemen dikkatimi çekti. Neden yamulmuş acaba? Şöyle bir hafif çizdirmeden düzeltme yapmaya çalışalım. Neyse sonra bakayım. Bu mesela M20 modeli olmalı. Pelikan Silvexa altın uçlu M20. Evet, üzerinde de 20 yazıyor zaten. Pelikan 20. Şu ise Pelikan M30 versiyonu. Golden Rolled kapak olarak geçen, daha önce tanıtımlarını yaptığım kalemler, dileyenler onlara da bakabilir. Yani bir kalemin kapağı Altın kaplama ya da ne olursa olsun metal bir kapaksa K ifadesi yer almıyor. Bu 70'lerde 80'lere kadar çıkan kalemlerde K ifadesi yer alıyorsa o da plastik kapağa delalet ediyor. Elimizde gördüğümüz iki rengi mevcut. Kalemin zaten bu MK versiyonları 1968 70, 70 73 olarak iki farklı versiyon olarak üretilmiş. Yani topu topu 6 sene üretilmiş. Benim elimdeki iki kalemde 68 ya da 1967 diyelim. Çünkü bazı kaynaklarda 67 olarak geçiyor üretim yılı. Bence doğru olan da bu. 67 ile 70 arasında 3 senelik bölümde üretilmiş bir versiyon. Bir diğer versiyon MK 10, 70, 73'ler ise ufak tefek farkları var. Onları da biraz sonra izah edelim. Öncelikle siyah versiyonlarından başlayalım. Siyah versiyonlarının krom kapaklı olan M10 versiyonu gördüğünüz gibi üzerinde MK değil M10 yazıyor. Kapağı kromdan aynı model ancak krom kapaklı versiyonu var. Elimizdeki altın süslemeli gövdesinin ve varilinin ya da işte ne diyelim namlu bölümünün tamamen siyah olduğu mürekkep pencereli bir versiyon. Ve burada pistonlu olan bu kalemlerin hepsi pistonlu. Altın süslemeli versiyonu var. Şu versiyon, elimdeki versiyon. Bir diğer siyah versiyon ise birebir aynı olmasına rağmen buradaki süslemelerin altın değil gümüş olduğu versiyon. Siyah gövde gümüş süsleme olan versiyonu ve piyasada en çok rastlanan birçok yerde de 120'nin değişik bir tipi olarak bilinen MK10 120 versiyonu. Buna Pelikan Collectibles'ta da rastlayınca artık dedim ki bu kaleme 120 demek de artık bir sakınca yok. Normalde bu bir 120 değil ama MK10 120 olarak geçiyor zaten sitede. Nedense böyle bir kanaat yaygınlaşmış. Biliyorsunuz 65 yılında 120'nin üretimi bitmişti. Mers Krele'de 78'e kadar ürettirilmişti. Bu yıllarda, yani 70'li yıllarda da Pelikan'ın ürettiği bu yeni uzun 120 olarak adlandırılmış ilginç bir şekilde. Yeşil gövde, siyah kapak ve doldurma topuzunun da, gerçi burada topuz değil uzun bir doldurma bölümü var. Şu hareketli bir bölümünde siyah olduğu, kalemin epeydir açmadık. Evet, kalemin tutma bölümü de, yani section bölümü de, tutamaç diyorum ben Türkçe buna. Gördüğünüz gibi siyah. Yine mürekkep pencereli bir versiyon. Mürekkep pencereleri burada biraz yeşilimsi ancak siyahlarda Mavi bir mürekkep penceresi var. Bilmiyorum rengini gösterebilir miyim ama lacivert hatta bir mürekkep penceresi var. <coughs> Kalemlerin en temel özellikleri dediğim gibi şu arkadan şöyle çevirerek mürekkebin doldurulması mümkün oluyor. Şu arkası pistonu yani hareketli bölümü. Kalemin ortasından ucuna doğru güzel bir akış var. Yani çizim olarak, tasarım olarak muazzam bir dengesi var. Şu bölümden ısıtılarak ayrılması mümkün ancak eğer kalem tamiratı ile ilgili bilgi sahibi değilseniz kesinlikle bunu yapmayın. Şurada mürekkep penceresinin bittiği yerde bir altın halka var. Altın kaplama bir halka var. Bu da mürekkep penceresinin hem görünürlüğünü artırmış hem de bir estetik detay katmış. Güzel bir düşünce ve kesinlikle ele gelmeyen muazzam bir ergonomiyle oturan bir halka var. Aynı halkanın neden önemli olduğunu söyleyeceğim biraz sonra ve uca dikkat edin. Ucu düz, dümdüz uzanan bir uç ve sökülmesi de oldukça zor olan bir iş. Bunun bir aleti var. Onunla sökülüyor. Elle sökülmesi oldukça zor. Kürdanla falan zorlayın denilmiş ama şuradaki iç bölüme bir müdahaleyle sökülüyor. Ben denemedim. İhtiyaç da duymadım. Uçlarda herhangi bir problem olmadığı için ki elimde yedek ucu da mevcut aslında ama gerek yok. Uçlar sağlam. Bu da aynı bildiğimiz tasarımın birebir aynısı. Kalemin ergonomisi çok güzel. Çok dengeli ve güzel bir kalem. Kapağıyla daha da dengeli bulduğum bir kalem. Kapakla kullanımı da son derece rahat. Yani iki türlü de dengeli. Birçok kalemde kapaksız kullanımla kapaklı kullanım arasında denge farkları vardır. Bunda da var tabii ki ama her ikisinde de çok dengesiz bulmadığım bir kalem. Oldukça dengeli bir tasarıma sahip. Ben kapaklı kullanımı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi altın kaplama uçlara sahip bunlar. Siyah olan da altın kaplamalar çok hafif geri bölümlerde kalmış görüyorsunuzdur. Belki şu bölümde mesela şurada görünüyor. Zamanla soyulmuş ancak yeşilde tamamen korunmuş az kullanıldığı için. Temiz, güzel kalemler. Kapaklar hangisinin de acaba? Emin değilim ama zaten birbirine de uyar diye düşünüyorum. Umarım doğru kapağı takıyorumdur. Neyse bakalım. Uyuyor zaten de. Evet. Burada MK10 ifadesi de yer alıyor gördüğünüz gibi. Zannederim bu kapak bunun değil.
Bu burun kapağı. Bakayım, evet. Çünkü siyah olan da bazen olduğu gibi MK10 ifadesi bazı versiyonlarda 69-70 versiyonlarında yazmıyor. İlginç bir şekilde. Şimdi 1970-73 üretimi olan ikinci bir seri var. Bu seride ise bir fark var. Bu farklılık şu. Bu kalemin uçları biraz değiştirilmiş. Gaga burun dediğimiz hafiften bükümlü. Ben bunları nerede görebilirsiniz diye söyleyeyim. Pelikan Collectibles'ta tabii ki görebilirsiniz ama bir de günümüzde kullananlar vardır belki. Celebrity modelinin uçlarına benzetiyorum. Uç yine yarı açık fakat şuradaki tasarım farklı ve daha düz bir şekilde bitişi var. Şuradaki çıkıntı daha zayıf, daha yuvarlağımsı ve ucun hafif gaga burun şeklinde ucu aşağı doğru bükülmüş. Şuraları ise düz. Yani ucun tasarımı bir nevi Pelikan'ın Kugel dedikleri uçları andırıyor. Ucu aşağı doğru bükük gaga burunlu uçlar. Son derece verimli kalemler onlarda. Bir diğer fark ise biraz önce belirttiğimiz şu mürekkep penceresinden önceki geniş halkanın orada çok daha dar olduğunu görüyoruz. Başka da çok ciddi bir farkları yok. Aşağı yukarı aynı kalemler. Bu kalemler güzel kalemler. Tek dezavantajları yukarı doğru tutup sökmezseniz kalemi aşağı doğru çekerseniz bazen kapağın içerisinde çok hafif mürekkep sızıntıları ters basınçtan dolayı şöyle çektiğimizde mürekkep sızması çok hafif de olsa yapabiliyor. Fakat zamanla birikip şu uç bölümünde bakın şurada ucu plastik bir koruyucu var kapağın içerisinde donmasını da engelleyen. Orada zamanla mürekkep birikmesi olabiliyor ve orayı sizin şöyle silmeniz gerekiyor. Şöyle hafifçe ıslatayım. Bakın şöyle sildiğimizde mürekkep kalıntısı var mı? Şu anda yok görünüyor. Evet, mürekkep kalmamış. Yani kapak şu anda ben doğru açtığım için herhalde kapağı genellikle şu şekilde açmak gerekir bunlarda. Hatta Pelikan'da şöyle bir açıklama da vardır. Açarken kapatırken yön söyler. Onlara da bakın derim. Evet, burada ise bakın şöyle açıyoruz ve böyle kapatıyoruz kısacası. Ama kalemin baktığı yön, kapağın yönü yukarı olmalı. Şimdi kalemin yazım testine geçelim. Böyle biraz yakınlaştırayım mümkün olduğunca.
Evet, şu şekilde. Şu kutuyu da kaldıralım. Şu bölüme, arka taraf biraz gölgeli. Ya daha önce yazı yazmışım. Kalemle ilgili yazı yazıyoruz her zaman. Pelikan markasını yazıyoruz. Bu sefer başka bir şey yazalım. Ne yazalım mesela? İsim yazalım. Kerem yazalım mesela. Şu dar satıra elimdeki fine versiyon hafifçe bastırdığımda mürekkep akışı biraz artabiliyor bu kalemlerde ama kesinlikle esneme gibi bir özelliği yok. Oldukça güzel yazan, kesintisiz yazan, sıradan ama güzel uçlar. Pelikan MK onların uçları. Çok büyük bir özelliği yok. Buruşları son derece dengeli. Akıntı ya da kesinti gibi bir şeyle ben karşılaşmadım. Atlama, hard starting falan bunlarla rastlaşmadım. Oldukça güzel yazan, kesintisiz yazan, atlama yapmayan, kolay kolay donma yapmayan, hatta hiç yapmayan. Ben mesela şu MK10'u en son tanıttığım zaman açmıştım mesela. Şimdi sizinle beraber elime aldım. Bakalım yazacak mı? Sizinle beraber test edelim. Ben yazacağına neredeyse eminim. Bakalım, görelim. Evet, hemen yazmaya başladı. İçindeki mürekkep de güzel bir mürekkep tabii ki. Pelikan MK10. İçindeki mürekkep neydi derseniz onu hatırlamakta zorlanabilirim ama galiba Rohrer Klinger'in Deep Pine mürekkebi olsa gerek. Pelikan MK10 yeşil siyah diyelim. Burada da şöyle hızlı el yazısıyla bir şeyler yazalım. Evet, gördüğünüz gibi bu kalemler güzel kalemler. Hatta bu kalemin ucu daha da iyi. Yani aynı versiyon olmalarına rağmen ufak tefek farklar olabiliyor. Kullanım kolaylığı açısından bu kalemin ucu fine, diğeri extra fine miydi acaba? Galiba öyle. Ama kalemin ucu kalınlaştıkça birazcık iridium topu da irileşiyor. Belki biraz da ondan dolayı farklılıklar oluşuyor. Ama her iki kalemi de seviyorum. Her ikisini de kullanıyorum zaman zaman. Rastlarsanız alınabilecek kalemlerdir bunlar. Kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. Videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.